Günaydın çocuklar. Günaydın. Bugün bildiğiniz gibi 2024 ila 2025 öğretim yılının son günü bugün. Karneleri dağıtmadan önce siz düşüncelerinizi söyleyin, nasıl geçti, iyi miydi? Hocam bir şey soracağım, 2025 ila 2026 öğretim yılında birazcık okula geç gelsek olur mu? Gecenin köründe kalkıp geliyoruz, saat 10'da okullar başlasa olmuyor mu? Ben bilmem, müdüre sorarım. Türkiye. Hocam bir şey soracağım, 5. sınıfta da belge olacak mı? Belgeler benim bildiğime göre üniversiteye kadar belge var. Hocam nasıl yani üniversite, o zaman ne var? Üniversitede diploma var. Tamam hocam. Hocam lisede de olmuyor mu? Benim bildiğim kadarıyla olmuyor galiba. Hocam 5. sınıfın öğretmeni misiniz, yani 5. sınıfta olacak mısınız? Ben 5. sınıflara giriyorum ama 6. sınıflara girmiyorum. Tamam neyse, bu kadar yeterli, artık karneleri dağıtalım. İlk olarak Kazakistan'dan başlamak istiyorum. Kazakistan sen çok gelişmişsin, ortalaman 86 idi 92 olmuş, tebrik ederim. Takdir belgeni alabilirsin. Sağ olun hocam. Ne demek? Neyse Türkiye'den devam edelim, senin de ortalaman çok iyi, ortalaman 97, takdir belgeni alabilirsin. Hocam bir şey soracağım, burada onur belgesi alan var mı? Bir de teşekkür ederim. Var, ne demek? Azerbaycan sende 98.9 alarak onur belgesi aldın, tebrik ederim. Helal olsun kardeşim. Ben de seni tekrar tebrik ederim, onur belgeni alabilirsin. Sağ olun. Neyse devam edelim. Rusya ilk dönemi iyiydin ama notun birazcık düşmüş, ortalaman 90'dı 85 oldu, teşekkür belgeni alabilirsin. Sağ olun. Ne demek? İngiltere sen 83 almışsın, teşekkür belgeni alabilirsin. Sağ olun hocam. Ne demek? Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Çok emek verdim. Atıp abone olursanız çok sevinirim. Bu arada hepinize iyi tatiller, görüşürüz. Bay bay.